Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben daha yeni video atmaya başladım. Daha yeni başladım. Bu birinci videom. Yanımda Elif Gül, ay Prenses Elif Gül TV de var. Ben de Prenses Esma TV'yim arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi Afyonkarahisar Park Afyon AVM'sinden aldıklarımızı göstereceğiz.
Afyonkarahisar Park Afyon'dan aldıklarımızı neler aldıklarımızı göstereceğiz. Bir de bunun ablası var. Onun aldıklarını da göstereceğiz. Zeynoş.
Bakın. İlk öncelikle böyle bir cüzdan aldım arkadaşlar.
Çak çak çak.
Şimdi içindekilerinden başlayalım. Böyle bir şey aldım. Sonra bunun yeşilini aldım.
Neyse bir dakika arkadaşlar. Neyse.
Sonra mavisini de aldım.
Arkadaşlar bu Aqua Park.
Evet, ben 3 tane aldım.
Kedi çok göstermek istemiyoruz yani. Değişik bir şeyler. Ve kalem kutumuz böyle.
Evet, pamuk süngeri de aldım ama şimdi göstersem mi ki?
Nerede ki? Esa dur bir.
Göstereceğim.
Benimkini bir su gösterme.
Seninkini göster.
Benimkini göster. Benimki benim cüzdanımdan alıyor. Bakın bu benim.
<laughs> Sen de benimkini ben şimdi bulamadım.
Tamam. Bakın arkadaşlar bundan benim.
Aynısı.
Eso'nun ve kardeşinin var.
Evet, ben kardeşim var. İsmi evet söylemeyeceğim.
Söyleme. Bakın böyle ikimizi.
Benimki Esma Sultan Meral. Onu söyleyebilirim.
Niye soyadını söyledi? Neyse boşver. Duymayın arkadaşlar o kısmı. İlerletin ilerletin. Tamam burada durun. Bakın böyle bir tane makyaj süngeri aldık. İkimizinki de pembe 25 lira. Arkadaşlar bunu Mr. Day'dan. Mr. Day'dan böyle çok güzel. Hatta bu 55 lira arkadaşlar. Bu şoktan alınma bir <laughs> şey. Bu ise 20 lira arkadaşlar. Bunu Mr.
Öbürleri de 20 lira.
Day'dan mı aldınız derseniz no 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 no.
Bu da arkadaşlar, bu da Elif Gül'ün arkadaşlar.
Kitap fuarı oluyor ya arkadaşlar.
Elif Gül mor almış.
Kitap fuarı olduğu için.
Yani ben mor almadım çünkü o zaman çok pahalı olurdu. O zaman 3 tane aldım. Ver.
Evet çok pahalı oldu. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye. <laughs> Yapamadım.
Bay bay.